Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beş Ekim iki bin yirmi beş Pazar gününün altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları konusunda gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. E, altın fiyatlarındaki aslında bu, e, ne diyelim yükselişin ya da, e, özellikle işte, e, tırmanışın sebebi, e, küresel piyasadaki durumlar olarak sizlere söyleyebiliriz. Gram altın alış fiyatı beş bin iki yüz dokuz lira, satış fiyatı beş bin iki yüz on lira, çeyrek altın alış fiyatı sekiz bin dört yüz otuz beş lira, satış fiyatı sekiz bin beş yüz yetmiş bir lira, yarım altın alış fiyatı on altı bin sekiz yüz altmış dört lira, satış fiyatı on yedi bin yüz seksen beş lira, tam altın alış fiyatı otuz üç bin altı yüz yirmi yedi lira, satış fiyatı otuz dört bin iki yüz bir lira, Cumhuriyet altın alış fiyatı otuz dört bin dört yüz beş lira, satış fiyatı otuz beş bin kırk bir lira, on dört ayar altın alış fiyatı üç bin altmış iki lira, satış fiyatı üç bin altmış dört lira, on sekiz ayar altın alış fiyatı üç bin dokuz yüz otuz lira, satış fiyatı üç bin dokuz yüz otuz iki lira, yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı dört bin yedi yüz otuz yedi lira, satış fiyatı dört bin dokuz yüz lira, Reşat altın alış fiyatı otuz dört bin altı yüz on üç lira, satış fiyatı otuz beş bin yüz doksan iki lira, Ata altın alış fiyatı otuz dört bin dört yüz on iki lira, satış fiyatı otuz beş bin kırk altı lira, Gram altın alış fiyatı seksen üç bin beş yüz kırk lira, satış fiyatı seksen beş bin iki yüz kırk üç lira, Beşli altın alış fiyatı yüz yetmiş üç bin altmış yedi lira, satış fiyatı yüz yetmiş yedi bin iki yüz altmış bir lira, Ons altın alış fiyatı üç bin sekiz yüz seksen altı dolar, satış fiyatı üç bin sekiz yüz seksen yedi dolar, Gümüş alış fiyatı altmış dört lira yirmi altı kuruş, satış fiyatı altmış dört lira otuz kuruş, Hamit altın alış fiyatı otuz dört bin üç yüz yetmiş bir lira, satış fiyatı otuz beş bin dört yüz elli dokuz lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte beş Ekim iki bin yirmi beş Pazar gününün altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.